Evliliklerde dikkat edilmesi gereken konu iyilikleri ön plana çıkarıp kötülükleri temizlemeye çalışmak, kötülükleri örtmeye çalışmak suretiyle ilişkiyi devam ettirmek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde de şöyle buyuruyor. Mümin hanımına karşı kötü duygular beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da diğer huylarından hoşlanabilir. Sevmediğiniz bir tarafı olabilir ama sevdiğiniz tarafları da vardır. Tabir caizse kötüsünü iyisine katlayarak hayatı devam ettirmek lazım. Çünkü hiçbir ikili ilişkide yüzde yüz itminan, yüzde yüz bir araya gelmiş olmaktan dolayı mutluluk olur diye bir kayıt ve standart yok. Bu şu manaya gelmez. Kötülükleri örteceğiz falan değil. Tedavi edeceğiz. Nasıl tedavi edilir? O da artık işte iletişim sanatıyla alakalı bir şey. Kişilerin aralarındaki ilişkiyi yönetmeleriyle alakalı bir şey. İlişkiyi isterseniz kötü bir şekilde yönetmeye çalışırsınız. Fakat ilişki gerilir, yerine göre sıkıntı haline gelir ve bir yerde kopar. Ama yok, ilişkiyi tedavi edici, iyilikle sürdürme anlayışı içerisinde kötü tarafları düzeltme anlayışına sahip olursunuz. Bir de bakarsınız ki yavaş yavaş kötü olan şeyler kendiliğinden erimeye başlamış.